Koronavirüsün tat ve koku alma problemi yarattığı yapılan çalışmalarda ortaya konuldu. Özellikle bir takım hastaların semptomlarında sadece tat alma ve koku alma problemi görüldü ve bu da şu anda hastaların özellikle ilk başvuru sırasında eğer tat ve koku alma problemi varsa koronavirüsten şüphelendiğimiz kişiler oluyor. Dolayısıyla tat ve koku alma şikayeti bizim için önemli bir gösterge koronavirüs tanısı için. Başlangıçta biz sadece şikayeti olan kişilerin, yani ateş, nefes darlığı, kuru öksürük, kırgınlık, eklem ağrısı olan hastaların hastaneye başvurmalarını öneriyorduk. Fakat son zamanlarda yapılan taramalarda hiçbir şikayeti olmayan kişilerde de koronavirüs testi pozitif çıktı. Dolayısıyla hastada klasik bir üst solunum yolu belirtisi, yani burun tıkanıklığı, öksürük, boğaz ağrısı gibi şikayetlerde de aslında koronavirüs olabileceğinden dolayı bu hastaların doktora başvurup COVID testi yaptırmalarını öneriyoruz. Uyku apnesi aslında tüm vücut metabolizmasını değiştiren bir hastalık. Eğer uyku apnesi uzun süredir varsa hastada ve hasta uyku apnesine bağlı bir takım ek patolojiler de yaşıyorsa, bunlardan bir tanesi kalp yetmezliği, bir diğeri hipertansiyon. Bu tarz kardiyolojik problemler varsa ve bu hasta eğer koronavirüs kaparsa maalesef ek hastalıklarda olduğu için bu hastalarda hastalık ağır seyrediyor. Dolayısıyla uyku apnesi bizim için bir ön belirti. Eğer uyku apnesi varsa hastamızın mutlaka bu ek patolojileri var mı yok mu sorgulamamız lazım. Uyku apnesi tek başına bir problem yaratır mı? Eğer kardiyolojik problemler yapmamışsa veya metabolik sendrom gibi durumlar oluşturmamışsa korona açısından bir risk teşkil etmez. Bir ek hastalık olarak kabul edemeyiz. Ama hastanın metabolizması bozulmuş, hipertansiyona yol açmış, kalp yetmezliğine yol açmış, metabolik sendroma yol açmış, insülin direnci, diyabet, bu tarz problemler yapmışsa tabii ki koronavirüs eklendiği zaman hastalık maalesef daha ağır seyredecektir. Koronavirüse karşı önlem almak için birincisi mutlaka el temasını minimuma indirmek lazım. El temizliğini mümkün olduğu kadar sıklaştırmak gerekiyor. Dışarı çıktığımız zaman mutlaka maske kullanalım. Bu maske illa kapalı alana girdiğimiz zaman değil, evin kapısından dışarı çıktığımız an, yani asansör veya merdiven boşluğunda dahi maskemiz takılı olsun. Ve maskeye de mümkün olduğu kadar elimizle dokunmayalım. Lastiklerinden tutup kullanalım ve çıkartırken de yine lastiklerinden tutup çıkarmakta fayda var. Onun haricinde sosyal izolasyona dikkat etmek lazım. Kişiler arasındaki mesafeyi minimum iki metrede tutmak lazım. Mümkün olduğu kadar kalabalık ortamlarda bulunmamak lazım. Eğer çok zaruret varsa bu süreyi de çok kısa tutmak lazım.